Oğlum. O.
Anam.
Temur Turan. Tutuklusun. Buyurun gidelim. Kelepçeleyin.
Tamam kardeşim, tamam. Tamam. Kendi rızamızla gidiyoruz.
Bir dakika. Ne Temur'u ne Turan'ı? Reis o reis.
Çekilin. Bir dakika durun. Neden götürüyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz? Bir açıklama yapmak zorundasınız.
Sakin olun. Panik yapmayın. Burayı organize edin, ben başımın çaresine bakarım.
Gidelim.
Dumrul, at değiştir. Arkadaşların götürdüğü yerden beni alırsın.
Reis.
Tamam, tamam.
Cezayir. Cezayir.
Müdürüm, tatilinizi böldük, kusura bakmayın. Liman operasyonunun failini yakaladık. Bizzat sizin sorgulamak isteyeceğinizi düşündük.
Kimmiş bu adam?
Özbekistan polisi sabıkasının olmadığını söyledi. Özbek gizli servisi de kapı duvar. Adam hakkında bilgi geçmiyorlar.
Ha bir de yabancı uyruklu yani.
Dün özel uçakla gelmiş ama garip olan Türkçesi çok düzgün.
Pasaport polisinden bilgi almadınız mı?
Aldık. Bütün bilgiler dosyada.
Birine benziyor bu adam. Anlarız şimdi.
Temur Turan. 1972 Buhara, Özbekistan.
Anlamadım, bu bir soru mu?
Evet.
Buharalı olmam nasıl bir soru? Hayır, sorulara doğru cevap vermek adına bu kadar ayrıntıya giriyorum, kusura bakmayın. Mesela Kültekin'den İbn Sina'ya, Biruni'den İmam Buhari'ye, Harezmi'den Ali Kuşçu'ya hepsi Buharalıdır. Yani bunda şaşıracak ne var?
Uzatma. Kimsin, necisin? Limanda ne işin vardı?
Ben genelde dinlemeyi seçerim müdürüm. Çünkü konuştukça aynı şeyleri tekrarlamış oluyorsun ama dinleyince birçok şey öğrenebiliyorsun.
Bizimle dalga geçmek sorunumuzu çözmeyecek.
Bu odada telefon çekiyor mu?
Telefon hakkın yok.
Yok. Onun için sormadım. Merak ettiğim için sordum. Yani burada telefon çekiyor mu?
Efendim. Anlaşıldı efendim. Dışarıda bekleyen arkadaşlara devrediyoruz.
Peki müdürüm.
O zaman ben izninizle müsaadenizi rica edeyim. Görüşmek üzere.
Hadi geçmiş olsun.
Atakan Bey sizi bekliyor.
Öyle mi? Ne güzel. Çok özlemiştim kendisini. Sağlığı, sıhhati yerindedir inşallah.
Gidince kendini sorarsınız artık.
Sorarım, sorarım tabii. Soracağım çok soru var da. Bakalım hangisine ne kadar cevap alacağız ha? Hadi gidin.
Sadece beyefendi.
Dumrul, duydun mu? Beyefendi dedi. Bak şu kadarcık nezaket dünyayı bir anda nasıl güzelleştiriyor değil mi? Ha?
Efendim Necip.
Dayı baskın yedik bu gece. Ama endişe edecek bir şey yok.
Aile? Herkes iyi mi?
İyi dayı, merak etme.
Çok şükür.
Ama sana pek de iyi olmayan bir haberim daha var dayı.
Konuş.
Firuze yenge İstanbul'a geliyor.
Ne? Ne demek İstanbul'a geliyor?
Vallahi engelleyemedik dayı.
Havaalanına kadar onları takip edin. Hepsinin güvenle o uçağa bindiğinden emin olun. Uçak kalkana kadar da oradan ayrılmayın.